Arkadaşlar isterseniz bir dahaki bölümde Emine Transporter'ı sürmeyi öğreteyim. Öyle. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Abi Göztepe'ye gideceğim de. Beni bırakma şansın var mı?
Göztepe'nin neresinde içeceksin kanki?
Abi Malatya Göztepe yoluna bıraksan olur vallahi.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugünkü aracımız 2022 model Volkswagen Transporter. Aracımızın üstünde kuş pisliği var ya. Neyse. Gördüğünüz gibi aracımız fabrika çıkışlı, led farlı, sis farlı, katlanır aynalı, ayrıyetten ise Stivan yani yarı camlı bir araç. Şöyle size aracımızı göstereyim. Birazdan da videoya geçelim arkadaşlar. Aracın halini yapmıştık arkadaşlar, vuruk halini. Hepinizin bildiği üzere bir vuruğu vardı. Onu yaptık. Araç bu şekilde arkadaşlar, gayet güzel, gayet temiz. Kirli olsa bile gerçi kirli olduğunu pek belli etmiyor. O konudan gayet mükemmel bir araç. Şöyle emniyet kemerimize takalım. Hoppala. Hadi bismillah başlayalım. Arkadaşlar aracımız otomatik bildiğiniz üzere. Şöyle bakayım. BMW var orada. BMW'nin yanına gideyim mi? Şu şekilde arkadaşlar. Aracımız 2022 model Volkswagen Tiguan. Bakayım BMW'ci. Arkadaşlar burada bir otostop çeken arkadaş var. Bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Abi Göztepe'ye gideceğim de. Beni bırakma şansın var mı?
Göztepe'nin neresinde içeceksin kanki?
Abi Malatya Göztepe yoluna bıraksan olur vallahi.
Tamam ben de oraya gidiyorum ya. Gel.
Eyvallah abi, canın sağ olasın.
Eyvallah sağ olasın. Hoş geldin kanki.
Hoş bulduk abi. Ne yapıyorsun, nasılsın?
Vallahi şükür iyi diyelim, iyi olsun. Göztepe meydana mı gideceksin?
Aynen abi.
Tamam bırakırım seni ya. Dert değil o. Hoş geldin tekrardan. Arkadaşlar isim neydi kanki?
Emin.
Emin. Emin arkadaşımız da arkadaşlar geldi. Otostop çekiyordu.
Videosu mu çekiyorsun sen?
Efendim?
YouTube videosu mu çekiyorsun?
Sıkıntı yok değil mi şu an?
Abi sorun olmaz da. Bir garip geldi şu an ilk defa.
Vallahi.
İlk defa denk geliyorum öyle bir şey de.
Şu camı da kapattım şey olmasın. Ses olmasın. Kardeşim valla şöyle söyleyeyim. Video çekmeye çalışıyorum daha doğrusu. Pek şey değilim.
Hı?
Oluyorsa iyidir yani. Bakalım sen böyle tam gözüksün herkes.
Zamanla yükselirsin abi.
İnşallah Allah razı olsun.
Kendimi de göremi garip hissettim şu an.
Görüyor musun?
GoPro falan garip geldi abi. İlk defa böyle birine denk geldim.
<laughs> Eyvallah sağ olasın. Instagram falan var mı?
Var abi.
Şöyle istersen ekleyeyim şu sağa sola falan bir yere. Takip etmek isteyenler de takip etsin arkadaşlar.
Şimdi mi söyleyeyim?
Söyle, sıkıntı yok.
Emin bir S abi.
Emin 1 S.
S.
Büyük küçük.
Hepsi küçük.
Emin 1 S. Tamam arkadaşlar. Arkadaşın Instagram hesabını şuraya falan yazıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Memleket nere kanki?
Eyvallah abi, sağ olasın. Ardahanlıyım abi ben, sen mi?
Ben Bitlisliyim valla. Ne iş yapıyorsun?
Arçelik'te çalışıyorum abi, stajyer.
Stajyersin. İyi güzel. İş nasıl gidiyor?
Abi kötü gidiyor ya. Bugün benim işten kovulma durumum vardı.
Harbi mi?
Aynen.
Geçmiş olsun valla. Ben de işten istifa verdim gibi bir şey bilmiyorum. Bakalım hayırlısı.
İyi abi inşallah.
<laughs> İnşallah ya, nasip.
Bugün durumu hallettik gibi bir şey abi, konuştuk. Sorun çözülecek gibi bir şey.
Valla nasip, bakalım bu işler nasiple oluyor Emin'cim. Şu BMW'yi kovalayalım bence ya.
Bas abi.
Bence kovalayalım. İyi gidiyor ha.
Güzel gidiyor abi. Bundan sonra
Gayet iyi gidiyor.
güzel abi.
Bakayım nereden? Tip kilitlendi.
Vay güzel kilitleniyor.
He? Kilitlensin o, boşver.
Nereye bak.
Ya direkt istersen böyle bir tur daha atalım.
Olur abi.
Buraları biliyor musun?
Biliyorum abi ya. İş çalıştığım yer ya.
Ha, biliyorsan iyi, sıkıntı.
İşe gelip gidiyorum.
Biliyorsan sıkıntı yok vallahi Emin. 16 mıydı yaşın, 17 miydi?
16 yaşındayım abi.
16.
17'ye giriyorum.
17'ye gireceğim.
Evet.
İyi vallahi kardeşim. Ben de 21 yaşındayım, 22'ye gireceğim, bakalım hayırlısı.
Evet.
Hiç transporter falan şey yaptın mı, kullandın mı veya ne bileyim.
Yok abi, hiç kullanmadım.
Araç kullanmayı biliyor musun?
Bilmiyorum abi.
Vallahi hiç mi?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Otomatik sürer misin?
Süremiyorum abi vallahi.
Versem?
Abi yok, cidden öğretmediler, yoksa kendi güzel, çok güzel olurdu da.
Ne bileyim. Deneyelim işte, siftahı bununla yap, onu söylüyorum ben de.
Abi yok ya vallahi sağ olasın, hiç bilmiyorum.
Valla istemiyor mu hiç?
Yok, hiç istemiyorum.
Hiç. Kesin.
Kesin abi vallahi.
Son kararın.
<laughs> Yok abi vallahi.
Sen bilirsin Emin. Ben teklifimi sundum. Arkadaşlar isterseniz bir dahaki bölümde Emin'e transportörü sürmeyi öğreteyim. Öyle bir şey yapabiliriz eğer takipçiler isterse.
Olur abi.
Gelecek olan yoruma bağlı, isteğe bağlı.
Olur abi.
Çok isteyen olursa sana araba sürmeyi öğretebilirim Emin. Sıkıntı yok.
Olur abi.
Alırım seni.
Öğretirsin.
Artık nerede oturuyorsan. Instagram'dan beni takip edersin. Yazışırız.
Ne diyelim abi.
Eyvallah, sağ olasın. Maluma bakalım Emin ya. Zaten malumdan geldim de. Bir tam olarak bakalım ne var ne yok, kim var. Arkadaşlar aracımızın mazotu da zaten yok. Malum fiyatlar o kadar arttı ki. Hani hep 50 liralık alıyorduk ya, artık hiç alamıyoruz anasını satayım. Litresi çünkü 53 lira. Bayağı sıkıntılı bir haldeyiz şu an. Açık açık bunu söyleyeyim.
Hayırlısı abi.
Hayırlısı vallahi, ne yapacağım? Yapacak bir şey yok, ne yapalım.
Ya Passat ne böyle ya? Yanında kızlar nasıl hızlı hızlı geliyor gördün mü?
Hmm. <laughs>
<laughs> İşte kız olduğu zaman böyle yaparlar. O BMW'ci de bize iyi kilitlendi ama orada ha. Dedim şimdi başımıza bela almayalım, soldan kayalım biz en iyisi.
Ya.
Selam verelim bu genç ekibe de. Buna da selam verelim.
Şuraya bir çekelim.
Hı? <laughs> Emin. <laughs> Kanın hızlı akıyor senin gence, ben sen diyeyim.
Yok abi.
Şu kediye de bir sektör atalım belki durur murur. Arkadaşlar bu şekilde videolar gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Emin kardeşimizle beraber şu an nasip oldu. Yolda kalmış, belli ki eve gidecek işte. Burada zaten taksi maksi de yok. Minibüs falan da geçmiyor. Çalıştığı yerde burada ama aynen 20 dakikadır falan bekliyorsundur muhtemelen.
15-20 dakikadır bekliyorum.
Otobüs falan da geçmiyor. Bir şey geçmediği için bayağı beklemek zorunda kalıyor insan burada. Neyse biz de alalım. Tedirgin olmadın değil mi? Böyle arabaya bindin falan, öyle kamera falan böyle.
<laughs> Yok abi, kamera olunca bir ürktüm de. Ondan sonra akışına bıraktım sonra.
İyi vallahi, eyvallah. Seni
Stresim ortadan kalktı diyor.
korkutmadıysak çok iyi.
Yok abi.
Arkadaşlar transportör buluşmasına gidebiliriz gibi bir şey. Şu an 3 korna. <laughs> Bunlar Renault. Renault Megane basmıyor ki. Güzel araç ama. Gerçekten Seat'ları da seviyorum arkadaşlar. Leonor çok hoşuma gidiyor. Bunu da buradan vurgulayayım.
Güzel bir anı kaldı abi bana.
Eyvallah. Mutlu olduysan valla ne mutlu bize. Şu CF Moto'ya gidelim mi?
Vallahi
Bakalım mı ya? Motor bakacaktım da ben. Açıksa bir bakalım mı?
<laughs> Dur abi, fark etmez.
Valla.
Ben de zaten motor tutkunuyum biliyor musun?
Valla mı?
Hı.
Gidip bir motorda bakalım. Hazır açık galiba.
Aynen abi.
Buradan bir sola kayalım. Gidip bir motorda bakalım arkadaşlar ya. Şöyle 125 cc'lik falan bir şeye bakayım. Almayacağım ama yine bir bakayım ya. Maksat heves kalmasın, böyle içimizde kalmasın. Hevesimizi alalım.
Aynen. Görmüşken böyle.
Ha, madem gördük gidelim.
Bakalım bakabiliyor muyuz? Kapanmadıysa gerçi bakarız da. Kapanmışsa sıkıntı. Emin kapıyı açarken sağa dikkat et, tamam mı canım?
Tamamdır abi.
Bismillah. Bakalım arkadaşlar, sıkıntı olmuyorsa bakmamıza geçip bir bakalım. Şöyle kilitleyelim arabamızı da. Gel Emin. İlk başta bir söyleyelim hatta çekebiliyor muyuz diye.